Seninle konuşacağım dedin. Susuyorsun.
Konuşacağım. Konuşacağım da... Ya bu söyleyeceklerimi kimsenin bilmemesi gerekiyor. Ve bunu nasıl sana söyleyeceğim onu bilemiyorum.
Beni herhangi bir kimse olarak görüyorsan bana da söyleme.
Özlem, işimi hiç kolaylaştırmıyorsun.
İşimi derken
Konu Meltem'le ilgili.
onun hakkında konuşmak istemiyorum.
Özlem, söyleyeceklerim çok önemli. Sırf bana inan ve güven diye bu konuşmayı yapacağım. Yani ikimizden başkasının bilmeyeceğini de biliyorum. Yeter ki sana inanıyorum ve güveniyorum de.
Sana güvenirim de inanır mıyım bilmiyorum.
Boş ver öyleyse.
Bana yalan söylemeyeceğine dair Özlem'in üzerine yemin et.
Yemin ederim. Benim Meltem'le gerçek bir ilişkim yok.
Nasıl bir ilişkin yok?
Şöyle yani herkesin zannettiği gibi bir yani sevgili durumu yok.
Daha açık konuşur musun lütfen?
Açık konuşurum. Ama soru sormak yok.
Tamam, sormayacağım.
Biz Meltem'le beraber değiliz. O benim sadece iş arkadaşım.
Nasıl bir işmiş o?
Soru yok demiştim ya Özlem.
Tamam. Soru sormayacağım. Ama şunu açıkla. Aynı odada kalıyorsunuz. Aynı yatakta yatıyorsunuz. Ve hiç yakınlaşmıyorsunuz. Sadece iş arkadaşısınız, öyle mi?
Aynen öyle.
Özlem, az önce yemin ettim. Senin üstüne yemin ettim. Ben sana olan duygularımdan dolayı böyle önemli bir sırrı paylaşıyorum. Kendimi riske atıyorum. Meltem'i riske atıyorum. Onunla yaptığım iş planını riske atıyorum. Birçok insanın hayatını yani. Sırf sen kendini daha fazla kötü hissetme ve benim sana olan duygularıma inan diye.
Sana inanırım. Ama bu inancın karşılığında senden tek bir şey istiyorum.
İste.
Madem kimseye anlatmayacağım bir sırrı benimle paylaştın, bundan sonra ileride ne yaşarız bilmem. Ya da ne paylaşırız bilemem. Ama bana şimdi olduğun gibi hep açık ve yalansız olmanı isterim.
Söz.